Arkadaşlar bugün annem bana baloncuk şeyleri aldı.
Şimdi onları deneyeceğiz. Bakalım nasılmış, değil mi?
Evet. Bakalım nasıl baloncuk çıkıyormuş.
Hadi bakalım. Hadi bakalım deneyelim.
Bu Melisa'nın, bu da benim.
Tamam.
İlk açayım, annemden yardım edeyim.
Yardım isteyeyim, değil mi? <laughs> Ya.
Orama ne olmuş ya?
Ne olmuş? Bir şey ısırmış sanırım.
Herhalde acıyor.
Buyur. Dök bakalım nasıl baloncuklar çıkıyormuş.
Aa, çok güzel bir şeymiş bu.
Vay. Ne güzel. Bakalım ne kadar çok baloncuk çıkartacak.
Batıralım.
<laughs>
Vay! Çok güzel.
Bir daha ya. Üfle bakalım nasıl çıkıyormuş. Wow, <laughs> bayağı yukarı çıkıyor.
Ama azıcık çıkıyor.
Ama bayağı yukarı çıkıyor.
Evet. Durun, şimdi yapacağım. Şimdi göreceksiniz. Patladı birisi. Vay! Çok güzel oldu.
<laughs> Oturarak denesin.
Bakın. Al.
Allah. <laughs>
Aa, patladı.
Tamam, bir daha deneyelim hadi. Nasıl oluyor?
Ah, bir tane daha yapıyorum. Buraya biraz damlamış.
Bir tane daha baloncuk yap bakalım nasıl çıkıyor. Bugün karantina iznimiz vardı. Dışarıya çıktık, değil mi?
Evet.
Biraz gezdik, dolaştık. Başka neler yaptık?
Unuttum.
Unuttun mu?
Evet.
Oo. Oo. <laughs> Tut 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 tut. Tuttuk. <laughs> Ne gibi oldu Eylül? Neye benzedi?
Hopi topa.
Tabii tabii.
İyi ki doğdun arkadaşlarım. Bakın şimdi. Vay!
Vay!
Çok güzel.
Evet. Ne kadar çok çıktı.
Bak.
Bir daha dene.
Babam demek biliyormuş.
Al istiyorsan bunu da boşalt içine. İçinde var daha çünkü.
Oo, <laughs> bir deterjan çıktı. Arkadaşlar.
İçinde su var. Gördüğünüz gibi soğuk sumuş. Olmadı.
Olmadı. Bir daha dene.
Bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Ne göstereceğiz?
Gelin. Gel. Gel.
Hadi bakalım.
Allah. Kaçtı. Gel.
Evet arkadaşlar, bu bizim biraz misafirimiz oldu değil mi?
<laughs>
Dışarıda sanırım annesiz kalmış, bahçede miyavlıyordu. Biz de onu aldık, yıkadık, besledik. Şimdi balkonumuzda bakıyoruz.
Yaladı.
Annesi yoktu ama değil mi kızım onun?
Evet.
Çok ağladı.
Ay, ısırıyor.
<laughs> O da arkadaşlara merhaba desin. Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Oyun oynamak istiyor.
Evet. Az batıralım ki olsun.
Bak, oh, bir daha bakalım. Evet, bir tane daha topi top oldu.
Küçücük topu topu oldu.
Oo, <laughs> yüzüme geldi.
<laughs> Görmedim ben.
Huu. Wow, ne kadar çok büyük oldu öyle.
Evet.
Hadi şey yap. Onu böyle batır. Hafif üfle bakalım ne kadar çok balon çıkartabiliyorsun. Ona bakalım, olur mu?
Olur.
Tamam. Yavaş üfle. Bakalım ne kadar çok şişecek. Wow, şişir şişir. Ah, patladı. <laughs> Hadi bir daha. Yok. Batır. Yavaş yavaş şişir. Oh. <laughs>
Bir daha yapacağım. Çok güzel oldu. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Siz de alın.
Şey yap. Yavaş yavaş şişir. Bakalım ne kadar çok şişecek. Onu merak ediyorum. <laughs> Şişir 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 şişir. Evet. <laughs> Oo, bir sürü çıktı.
Evet.
<laughs> Oo, wow, bak ne kadar çok çıkıyor şimdi.
Evet.
Bir daha yap. Oo. Kedicik gel.
Dur bak şimdi arkadaşlar ne yapacağım kediye. Gel.
Bak. <laughs> Sen de beni izle. <laughs> Kaçtı. Şöyle. Ne güzel. En büyüğünü aldım. Kaçtı. Çıktı bile.
Bak benim.
Hey! Su zannediyor ona. Çok güzel arkadaşlar ya.
Sen ne yapıyorsun burada?
Çok sevdim. Arkadaş da burada oynuyor. Anne, bir tane kız aldı.
Ay korktum kızım ya. Dur. Hadi son kez şişirelim. Ondan sonra biz kapatalım, oynamaya devam ederiz, olur mu?
Evet. Büyük baloncuk çıksın, bay bay diyelim.
Tamam. Hadi en büyük baloncuğu çıkar bakalım, nasıl çıkartacaksın? Yavaş yavaş. Oo, şişiyor. Evet, evet, evet. Wow.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı <laughs>
Abone olun. Like atmayı.
unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Bye bye.
Bu da sipon gibi.
<laughs>